Sanırım. Şimdi 5 çevirme bas. Evrim verdi abi. Şablon. Herkese merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, bugün <laughs> biraz hastayım. Kışa girdik malum. Hastalıklar başladı, yapacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar üst üste 2 tane mistik geldi. Diğerini çekememiştim. Biraz fazla alsaydım. Ama orada aldığım bazı şeyler vardı. Daha harcamadım bu video için. Ve hemen ardından ikinci mistik mağaza geldi. Gerçekten bu hızı anlamadım. Şimdi ikinci mistik mağazaya bakalım. Daha hiç girmedim. Oha. %85 verdi. Yeni yıla giriyoruz diye mi verdin? Ne yaptın sen dostum? Şansıma gel. Abo, şu fişlere bak. Benim bir sürü fişim oldu o zaman. Mistik elit pası da aç. Yalnız ben... Oha. Çok karlı. Burada var mı fiş? Var. Al abi hepsini. Ona kart alsak mı ya? 3 lira elmas. Almayalım. Erkek kıyafet nasıl? Bu ne be? Çok çirkinmiş. Hiç beğenmedim. Kızı nasıl? Kızı da beğenmedim. Ne kadar çirkin kıyafetler. Yalnız ne kadar şanslıyız ya. %85 verdi. Bu neymiş? 88 jeton. Hepsini aldım bir. Hepsini al. 88 gelince kullanırız. Yanlış mıyım? Alınabilecek ne var ki burada? Şimdi silah otomatla elmas otomatı alalım o zaman. Değil. Silah otomat daha çok işimi görecektir. Şu biletleri size göstermek istiyorum. Şuraya bir bak. <laughs> 82 tane bilet var. Eğer şu biletten, bak şu biletlerden vermezse iki şablon yazıklar olsun derim. Tekli bas. Evrim taşı verdi sanırım. Ne evrim taşı? Ne evrim taşı verir miyim? Şablon verdi sanırım. Onu benim de ayarım yok herhalde. Verdi dediğim çok alakasız yerde duruyor. Şimdi 5 çevirme bas. Evrim verdi abi. Şablon verdi mi? Şablon verdi. İşte bu. Çok iyi. Ne oldu? Şablon verdi, oyun takıldı. Hemen geliyorum. Şablonumuz oldu. Güzel. 75 tane bilet var. <clears throat> Şöyle 5 tane tekli denemek istiyorum.
Verdi sandım ya. Vallahi. Bir tekli daha. Ya öyle bir yerde kalıyor ki 5'li basacağım abi. Evrim verdi sanırım. Hızlı geç. Vermedi. Tekli. Verdi mi? Vermedi. Beşli bas. Verdi. Hissediyorum abi, verdi. Lanet olsun dostum. İki tane bas. Ya niye bu kadar saçma şeyler veriyor? Bir tane bas. 5 tane bas. Verdi mi? Geç abi hızlı. Bir tane daha bas. Bak beklemeden basalım bir de, tamam mı? İlk olan belli olsun. Aa, 80 tane bilet var vallahi. Vermezse yuh derim. Aç abi aç. Bir tekli daha bas. Bir tekli daha bas. Bir tekli daha bas. Bir beşli bas. Evrim taşı işimizi görür. Bir tekli. Verdi sandım ya. Aç abi aç. Abi verir misin artık? Ya 80 bilete de vermezsen yuh derim ben artık. Son 25 bilet. Vermeyecek. Çok belli abi, vermeyecek. O kadar alakasız şeyler üzerinde duruyor ki.
Yalnız iki kere para verdi arkadaş. Yeter paraya ya. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. 80 bilet alamadık. 15. 10 bilet. Bekliyorum abi. Hadi. Sonunda abi, şükürler olsun ya. Vallahi vermeyecek sandım. Dedim bu nasıl bir şans. 5 biletimiz var. Şu 5'i de basalım. Bir umuttur yaşamak. Belki bir evrim daha verir. Oha! <laughs> Şansımız gerçekten <laughs> çok iyi haber gitti, bunu söyleyebilirim. Alalım. Hangisini alalım? Sarı kötü. Ben bir kere bunu alacağım. 7 artı 3 al. Bilirsiniz bizi, 7 artı 3 olmazsa olmaz. Bir de şuradan şu 3 artı 1'in saçı çok hoşuma gitti. 3 artı 1'i alacağım. Efsane. Bayıldım abi, bayıldım. Giyelim. Şimdi şuraya bak. Bir kutu açalım videosu gelsin mi? Ne diyorsunuz? İsteyenler chat'e yazabilir. Yorumlarda belirtebilir isteklerini. Kuşan abi. Kuşan abi. Ben hepsini kuşandım. Beyaz saça şunu giy. Altına da beyazın donunu giy. Ağızlığa da kırmızının ağzını giy. Ne yaptık biz? Kırmızı daha yakışıklı bir ayakkabımız yok mu bizim? Pantolonu beğenmedim ya. Ya da beyaz bir pantolon yok mu? Yok sanırım. Maalesef. Ama bence 10 numara arkadaşlar. Vallahi çok beğendim.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Hoşçakalın.